Kuruldu, kurulacak, kuruluş tarihi ertelendi şeklinde yaklaşık bir yıldır haberler yapılıyordu Ali Babacan'ın Deva Partisi ile ilgili. Deva Partisi kuruldu. Koronavirüs vaka sayısının ilk açıklandığı gün kuruldu hem de ve koronavirüs gündemi nedeniyle medyanın büyük bir bölümünde kendilerine yer bulamıyorlar. Vatandaş hala habersiz. Acaba Ali Babacan nerede diye soruyor ama parti kuruldu. Kuruldu ama çok kötü bir zamana geldi. Teşkilat toplantılarını yapamıyorlar. Partilerini doğru düzgün bir şekilde tanıtamıyorlar. İl ve ilçe başkanlarını açıklayamıyorlar. Gövde gösterisi yapamıyorlar. Bugünkü ortam nedeniyle doğru düzgün muhalefet yapamıyorlar. Bir siyasi parti için en zor zamana denk geldiler. Mecburen korona belasının geçmesini, ülkenin normalleşmesini beklemek durumundalar. Beklemek zordur. Beklemek zorunda kalmak daha zordur diyor en koceli nokta com internet sitesinden Engin Şahin isimli yazar. Bu sözlerin altına tamamıyla imzamı atıyorum. Ali Babacan bir yıl boyunca büyük bir heyecanla beklenen isimlerden birisiydi kuşkusuz. Herkes merak ediyordu kim olacak yanında, kimlerle birlikte hareket edecek, partisinin felsefesi, vizyonu ne olacak diye herkes soruyordu. Ama geldiğimiz noktada Deva Partisi'nden kimse söz etmiyor. Zaten medyanın söz etmeyeceğini biliyorduk. Gazetelerin, televizyon kanallarının, haber sitelerinin Deva Partisi'ne yer vermeyeceğini biliyorduk. O zaman Ali Babacan'a bir iş düşüyor. Ne yapacak? Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanacak. Bugüne kadar Ali Babacan bir cenaze haberi olduğu zaman tweet attı, bir kaza haberi olduğu zaman tweet attı, bir şey olduğu zaman tweet attı. Ama bugünden sonra sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmak zorunda. Gerekirse parti temsilcileriyle, parti kadrosuyla sosyal medya üzerinden toplantı yapsın. Skype üzerinden olur vesaire görüntülü. Bunları da canlı olarak sosyal medya hesaplarından yayınlasın. Çalışmalarını, partisinin felsefesini sosyal medya üzerinden daha aktif bir şekilde duyursun. İlk ekonomik önlem paketini açıklayan partiydi Deva Partisi. Koronavirüs belasının Türkiye'yi de bulmasının ardından, salgının Türkiye'ye de sıçramasının ardından alınan önlemler içerisinde Ali Babacan ilk önlem paketini açıklayan siyasi parti lideriydi. Bunu devam ettirecek. Sosyal medya üzerinden görüşlerini, düşüncelerini, çalışmalarını, adaylarını, arkadaşlarını tanıtmaya devam edecek. Salgın ne zaman duracak, bu gündem ne zaman değişecek hiç bilmiyoruz. Arada kaynadı gitti Deva Partisi. Durum bu. Bir yıl boyunca beklendi. Şu tarihte kurulacak, bu tarihte kurulacak, şu gün beklenecek, şu gün açıklanacak şeklinde heyecanla bekleniyordu. Hatta bazı yazarlar diyordu ki bir erken seçim öncesinde açıklanması bekleniyor ki o heyecan bitmesin.
Beklemede olan bir parti gibi gözükmesin diye bunu bekliyorlar denmişti. Öyle olmadı. Şu an ülkenin gündeminde salgın var, ülkenin gündeminde koronavirüs var ve Deva Partisi'nden bahseden hiç kimse yok kurulduğu günden bu yana. O zaman sosyal medyayı demek ki neymiş? Ali Babacan aktif bir şekilde kullanacak. Bugün İYİ Parti'nin başarılı olmasının tek nedeni sosyal medyayı Meral Akşener ve ekibinin iyi bir şekilde kullanmasıdır. Yoksa Meral Akşener ve İYİ Parti'ye de medyanın hiçbir kuruluşu yer vermiyordu. Hiçbir gazete, hiçbir televizyon, hatta Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Meral Akşener'den bahseden kimse yoktu. Hep Muharrem İnce, hep Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorlardı. Hatta İYİ Parti'nin meclise dahi girebilecek milletvekili çıkaracağını tahmin bile etmiyorlardı. Ama bugün etkili muhalefet yapan bir partiye dönüştü ve Meral Akşener de kilit konumda olan bir lider haline dönüştü.